Evet arkadaşlar, bugün zeytin topluyoruz.
Çekme beni. Beni çekme. <laughs> Merhaba.
Merhaba deyin.
Hadi bakayım çekiyor musun? <laughs> Çekiyormuş cidden. Yollama sakın. <laughs> Ah. Anne selam de kameraya bak. Teyzem video çekiyor.
Selam.
Nasıl gidiyor hanımlar zeytin toplaması?
Çok kötü.
Çok güzel. Hava da çok güzel.
Evet, başka?
Aha, elma acıktım.
Zeytin Dağı.
Anneanne kameraya el salla. Anneanne. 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 Kameraya el salla. <laughs> Video çekiyor teyze. Bir. Benim işim değil. Yapamıyorum. Doğa ne güzel bir doğa ya. Bunu ben günlüğüme yazacağım. Yani. Başka zeytin kaldı bir tek.
Evet hanımlar, bugün zeytindeyiz. Bu sene zeytinlerimiz çok yok ama yine de toplamak lazım tabii ki.
Asıl da ben zeytin. Ah, yüzüme geç.
Onun için bugün geldik zeytinlerimizi toplamaya. Hava da çok sıcak bugün. Güneş de şöyle etkili. Evet, zeytin toplamaya.
Bu da ne var?
Kardeşim, kız kardeşim, annem ve Beren. Beren merhaba de.
Merhaba. Olmadı.
Zeytinlerimizi topluyoruz.
Üf. Zeytin kalmadı ha buraya.
Evet. Şimdi eşim ağaca çıkacak ve ağaçtan toplayacak.
Ay işte nereye?
Merdiven getirmeye gitti.
Bu dallar. Tabii üzerindeki dallar böyle daldı da bir çekti abi. Ben eremeyen tepesinden hep merdivenin tepesine çıktı o.
Bunlar şimdi nasıl olur?
Çok sıcak.
Bunlara merdiven kuruyor, sen merdivenle kuruyor.
Beren zeytinlere basma kızım.
Ya basmıyor.
Koca dalları kessin de bir patlaklar büyük.
Ama zeytinlerin hepsi bitmiş.
Bunları sınıfta getir.
Bitmemiş.
Kırık da döküyor karı karı abi sen mi? Evet.
Sırıtmak gelir.